Pazarı Skamik. Ay. Yoksa.
Oo, yeah brother.
Yoksa. Önce bir bıçak açalım mı ya?
Evet.
Şunu açtım. Tövbe estağfurullah. Abi bir sen mi ben söyle.
En sağ.
Tövbe. Solundaki.
Ortadakini aç.
Kimi? Açtım. Ne bulacaksın orada?
Hmm.
Prizma mı? Dur. Hadi bıçağı sana aç dedim. %18. Güzelmiş kanka. Bıçaklar senin hakkın. Ne bekliyorsun?
Ne bula bıçak?
Bula ne ya? Tövbe estağfurullah.
İki sopa göndermesi hiç ayrı alamet değil bence. Bize bir gönderme yapıyor.